Not found komponenti ile devam ediyoruz. Burada yine aslında not found komponentinin, yani aslında dört yüz dört komponenti diyeyim. dört yüz dört komponentinin temel mantığı yine kullanıcı deneyimini en yukarıda tutabilmek için kullandığımız komponentlerden bir tanesi. Burada işte herhangi bir zamanda kullanıcı bir route'a ulaştığında, ulaşmak istediğinde ve o route benim sistemde yoksa gösteriyoruz. Ya da kullanıcı dinamik bir sayfaya gitmek isteyebilir, bir blog sayfasına, ama o blog sayfası aslında yoktur. Mesela bizim örneğimizde olduğu gibi. Fakat ben onun olmadığını backend'e giderim. Backend'de o bloğu ararım ve o bloğu bulamadığımda fark ederim ve o zaman aslında kullanıcı onun olmadığını söylemem gerekir. Bunun gibi durumlarda kullandığımız aslında bir sayfa. Mesela burada bu bahsettiğim ikinci senaryoyu yapıyor olacağız. Backend'e gideceğiz. Backend'de o bloğun olmadığını göreceğiz ve o T anında aslında kullanıcıya render edeceğiz. Yoksa normal şartlar altında benim burada bir blog sayfam var dinamik olarak ve ben burada herhangi bir şekilde şunu görmeyin örneğin. Ben burada herhangi bir blog sayfasına geldiğimde o sayfayı her türlü render edecek. Çünkü burası dinamik bir sayfa. Asla ve asla render etmeme imkanı yok. Ama ben backend'e gittiğimde ve o backend'e gittikten sonra o sayfanın olmadığını fark ettiğimde esas burada işte o kullanıcıya bu sayfa yok. Bu sayfa dinamik olsa bile sen bu kullanıcıya bunu dört yüz dört olarak render et diyebilmem gerekiyor. Bunu yapmak için ben yine aslında burada error sayfalarındaki gibi bir taklit mantığına gittim. Yine query'nin içerisinde eğer test diye bir query bulursa ve bunun değeri true'ya eşitse kullanıcıya dört yüz dört sayfasını göstereceğim. Bunu yapmak için not found diye bir function çağırmanız yeterli oluyor. Bunu Next, Next'in navigation paketinin içerisinden çağırıyoruz ve aslında bu kadar kolay. Not found function'ı çağırıyorsunuz ve bunu çağırdıktan sonra tabii bir de not found komponentine ihtiyacınız var. Burada geliyorum mesela route'umun içerisine işte test true'yu yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi aslında not found'a gidiyorum ve aslında buradaki temel mantık bu kadar kolay. Burada yine tekrar etmem gerekirse normal şartlar altında siz burada bu satırlar içerisinde backend'e gidecektiniz. Backend'e gittikten sonra eğer o bloğu veya işte sallıyorum filmi bulamadığınız zaman kullanıcıya not found'ı gösterecektiniz. Ben burada tamamen basitleştirmek amacıyla bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir de burada karşımıza ne çıkıyor? Jenerik olarak burada okey, dinamik sayfalarda not found render ediyoruz ama bir de bizim normal işte herhangi bir şekilde içeride olmayan bir sayfaya denk geldiğimizde de dört yüz dört render etmemiz gerekiyor. Örneğin ben bu blog sayfasını siliyorum dinamik olduğu için ve işte buraya geliyorum, hakkımızda yazıyorum ve gördüğünüz gibi burada dört yüz dört sayfası render ediyor. Bu da yine aslında Next nokta J S'in kendi default dört yüz dört sayfası. Yani sizin bir dört yüz dört sayfanız olmasa bile, yani custom bir dört yüz dört sayfasına sahip olmadığınız durumda bunu render ediyor. Şimdi bunu nasıl olacak da yine custom bir şekilde not found sayfasına çeviriyor olacağız. Yani burada aslında bir adet not found J S X deyip buraya bir not found sayfası oluşturduğunuz zaman refresh attığında gördüğünüz gibi bunu render etmiyor. Şu anda bunun sebebi aslında Next nokta J S versiyon on üç beta sürümünde olduğu için hala, yani hala stable bir versiyonu yayınlanmadığından kaynaklı bu hala implement edilmedi. Şurada Next nokta J S'in kendi sitesinde roadmap'i gösterecek olursam Gördüğünüz gibi routing'in altındaki global error page şu an için yapım aşamasında. Yani şu anda hala hala hazırda yok. Bunu yapabilmek için Next.js'in aslında versiyon on üçten daha önceki sürümlerinde kullandığımız yönteme gitmemiz gerekiyor. Bu yöntemde de Pages klasörünü kullanıyorduk. Pages klasörünü tekrar hatırlatmam gerekirse aslında versiyon on üçten önce kullandığımız route, route'lar için kullandığımız klasördü. Buraya geliyorum, bir adet Pages klasörü oluşturuyorum ve içerisine bir adet P dört yüz dört J S X koyuyorum ve buraya işte not found dört yüz dört, ne diyeyim, hatta Pages dört yüz dört diyelim. Ve daha sonrasında bunu yaptıktan sonra versiyon on üçten daha önceki sürümlerde biz Pages'in altına bir route oluşturduğumuzda o çalışan app'i bir kere kırıp daha sonrasında tekrar yarn dev dememiz gerekiyordu. Bunu yapıyorum ve daha sonrasında hemen bir ayağa kalksın. Sayfama refresh atıyorum ve gördüğünüz gibi şu anda var olmayan bir sayfam içerisinde custom nasıl dört yüz dördü yerleştiririm'i görmüş olduk. Bu videoyu ne zaman izleyeceğinize bağlı olarak belki şu an bu feature çoktan app klasörünün altına gelmiş olur ve siz onu orada kullanırsınız ama temelde eğer bu videoyu şu an hala Next.js'in versiyon on üçü beta sürümündeyken izliyorsanız büyük ihtimalle bu şekilde yapmanız gerekiyor olacak. Bundan kaynaklı olarak bunu da gösterdim. dört yüz dört error'ını handle etmek de yine bu şekilde kolayca yapılıyor. Bunun dışında eğer siz spesifik olarak herhangi bir başka bir sayfa için daha farklı bir not found'a ihtiyacınız varsa o sayfanın içerisinde yine o sayfaya özel bir not found oluşturabilirsiniz. Yani herhangi bir şekilde sadece bir tane not found'unuz olacak ve her yerde onu kullanacaksınız değil. Spesifik olarak sayfaya özel not found'lar oluşturabilirsiniz. Fakat yine tekrar ediyorum, beta sürümünde global dört yüz dördü kullanmak için Pages klasörüne ihtiyacınız var. Bunu kullanmanız gerekiyor. Bu videodan da yine bu kadar. Head komponentiyle devam ediyor olacağız.